Herkese merhaba. Anime anlatıyorum. P T bir, P T iki'de başka bir anı paylaşacağım. Bu ben on dokuz yaşındayken başladı. Mat hocası çağırdı. Az daha düşüp bayılıyordum. Salakça yüz yirmi üç beş yüz otuz sekiz milyar sekiz yüz elli milyon sekiz yüz seksen sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi cevabı verdim. Hocam bana manyak kız dedi, kenekeme besti ve üç arkım hocaya kapak koydu. Hocam da onlara kapak koydu. Ne dedi biliyor musunuz? Söylemeyeyim. Biz ağzımız açık kaldı. Hocaya oha dedik. Aniden bütün hocalar etrafa toplandı. Ooo. Teneffüs çaldı ve hoca tüm sınıfa sıfır verdi ve ceza kesti. Ben hayretler içinde sıfınta ağladım. Tüm sınıf deli bir plan yaptık. O pencereden atladık. Ondan sonra servise bindik. İrfan abi hepimiz bıraktı. İki derste hoca bizi göremeyince İrfan abi dönüş sordu.
Çılgına dönüş.
İrfan abi yalan attı. Tüm sınıfın hastalandığını söyledi. Halbuki hepimiz sapasağlamdık. Ama sadece bir günlüğe geri okula döndüğümüz ve hoca yoktu. Boş derste dedikodu yaptık. Hoca elinde beyzbol sopası ile girdi. Keşke yapmasaydık dedi. Hoca güvenlik kamerasında her şeyi izledi. Hepimizi sopayla kovalamaya başladı. O gün tüm sınıf morluklarla ve kızarıklarla, ama biz çok korktuk. Bu kadardı. Bye.